Şimdi yeni çekilişimize katılmanız için yapmanız gerekenleri söylüyorum. Kanala abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak. Videoma normal bir yorum yaz. Emojisiz, simgesiz normal yorum kabul edilecek arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant'ta random hesap alımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni çekilişimiz, aranızdan bir kardeşimize bin iki yüz V P veriyorum. Haberiniz olsun. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup videoma bir adet beğeni bırakıp bir adet yorum bırakırsanız sevinirim. Aynı zamanda saat altıda yeni video yayında, bildirimleri açarak haberdar olabilirsiniz. Twitch adresime, Instagram adresime ve Discord adresime gelmeyi unutmayın. Açıklamalar ve yorumlardaki kısımdan ulaşabilirsiniz. Bugün ürünler kısmına giriyorum. Buradan kendi kafama göre şu an önce seçeceğim, bir dakika hemen geleceğim. Bugün sizlerle beraber DELİPOP garantili bir hesap satın almak istiyorum. DELİPOP garantiliden acaba ne çıkıyormuş? Hemen şöyle bir girelim. Hesaplar random sunuculardaymış. Okey, minimum bir, maksimum X. Önceki ejder alımımızdaki gibi yani. E-posta değiştirmeyebilir. Aynı gün teslim imkanımız var. Ücretsiz hesap garantisi var ve güvenli ödeme ve destek hizmetimiz varmış. Şimdi hemen hiçbir şekilde beklemeden çatırt diye DELİPOP garantili hesabımızı bir alalım ve hemen oyuna girelim. İyi seyirler. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Evet, I D ve şifremize girdik. Bismillah diyerekten giriyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hesap umarım güzel çıkar. Evet, bismillah deyip girdik. Koleksiyona bir girelim bakalım arkadaşlar. Bakalım koleksiyon kısmımıza ne varmış. Koleksiyona giriyorum ve hocam hesap güzel. Hesap güzel. Tamam, elli liraya bu. Yani elli liraya bu. Gayet güzel. Rankına vesaire de bakacağız ve ranked maç gireceğiz. Klasiklerde son yolculuk klasik vesaire. Battle Pass güzel. Shorty'lerde dahi çocuk shorty. Güzel. Frenzy'de keskin kanat frenzy, hükümdar, ışık dalgası, özel tasarım gayet güzel. Ghost'ta yine aynı şekilde Battle Pass ve karakterler güzel. Oyun biti Şerif Keytag varken Keytag kullanmak isterim ben. Hesap galiba yabancı sunucuda, bakalım. Ah be kanka be. yüz kırk beş M S kralı geri döndü arkadaşlar, şakasız. Spectre'ımızda bu var. Güzel. Gayet tatlı. Kingdom Bucky var ama Kingdom Bucky de kullanmazsın yani şu varken. Oy yeriz yeriz. Çok güzel. Judge'da bu var. Judge de güzel. Keşke DELİPOP Judge olsaymış hesapta. Keşke olsaymış. Bulldog olarak bu şekilde Keytag var. Keytag varken başka kullanmam. Guardian gayet güzel ama kanka şaka çelik daha devam. Şimdi Phantom'lara geldiğim zaman Oni Phantom var, full artı full gayet güzel. Anomaly Phantom var, full artı full gayet güzel bu da. Şunun şöyle kırmızı rengini bir kullanalım. Asil Vandar var. Asil Vandar. Asil Vandal var. Full artı full gayet güzel. Ejder içi Vandal var ki full artı full. Bunu da çok seviyorum ama Asil'in şu rengini ve şu rengini bir kullanalım arkadaşlar. Marshall'larda bir şey yok. Yani yine Battle Pass ve ajanlar. Operatörde ha yes ulan, işte budur. Bak işte ben bunu bekliyordum arkadaşlar. DELİPOP operatör full artı full artı iyon operatör full var. Bayağı sevindim. Yapboz arası var. Yapboz arası şu stil açık, bunu kullanmak istiyorum hocam. Odin'de abi şaka yapıyorsun. Bak o kadar uzun zamandan beri DELİPOP Odin'le size video çekmek istiyordum ki bugüne nasipmiş. Gerçekten bugün sizlerle beraber şu operatörü bir oy- şey Odin'i bir oynayalım. Bıçaklardaysa iki adet animasyonlu bıçağımız var. Biri iyon enerji kılıcımız, bir de Valorant Go birinci cilt bıçağımız. İyon enerji kılıcımızı bir alalım. Hesabın rankı altın ikiymiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi altın iki rankında ben yüz kırk beş, yüz kırk bir hatta M S ile ranked girerim abi. Abi umarım kazanırız maçı. Ee, şimdiden iyi seyirler diyorum. Video sonuna kadar izleyip bana destek olursanız çok sevinirim. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım hayırlısı arkadaşlar. Bolca Odin izleyeceksiniz bu videoda.
Aha da bir tane ranked maça girdik. Hocam ben bir Reyna'mı şöyle kilitliyorum.
Squad.
Şöyle bir Reyna kilitleyelim, inşallah okur arkadaşlar. Abi umarım savunma başlatır beni. Çünkü Odin alacağım ve Odin'le gerçekten döktüreceğimi düşünüyorum. İnşallah öyle doğru düşünüyorumdur. Elo Gold Elo Plat Elo bayağı yüksek bir elo aslında. Hani pingime göre çok yüksek bir elo benim için. Yani yüz kırk beş M S kralı geri döndü ama yüz kırk beş M S ile bu pinglerde oynamak biraz zorlayabilir. Haberiniz olsun. Sen harikanın üstü bir oyunsun. Savunma başlattıysan beni, ben de bu maçı winler geçerim abi. Hiç de umurumda değil. Evet yine geldik yüz kırk dokuz M S'e.
Hey, let us know where they go.
Bir yerde ping yüksekliği oynayan oyuncu görürseniz o kişi Berk Yüncü'dür arkadaşlar. yüz kırk dokuz M S ile yüz kırk sekiz M S ile ben bu adamların arasında tek atar geçerim abi. Hiç de umurumda değil falan deyip şimdi one tap yiyeceğim. Allah'ım yarabbim, bu kadar artistliğe hiç gelemiyorum.
Omuzumda ağlayan bir sen, çok isterdim bir bilsen.
Oha. Takım vuruyor ama ha. Ohay takıma bak.
Bir düşman kaldı.
<laughs> Onu da vur oğlum.
Spike B'de düştü.
Helal lan size, takım var ya. Mükemmel mük. Mük takım. Good job guys. Ufaktan şöyle pushluyorum abi, hadi bakalım. What the kankam nasıl ya? Ana kaybediyoruz ha. Kaybediyoruz ha.
Oh, wow.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha adamlar forslamışlar be kardeşim.
Yolu göster.
Evet hocam şimdi gelmediniz mi siz benim elime? Oy. Oğlum bu kostüm ne lan böyle? Çok güzel bir kostüm. Abi çok iyi.
Wow.
What the?
Yakıştıramadım.
Ama
Orada.
I'm gonna stay on
abi çok iyi bir kostümsün lan sen.
I need heal Sage.
Titriyecekler.
Abi rakip takım easy falan demeye başladı.
Bir düşman kaldı.
Oy kankam. Burada. Çocuk burada kanka.
Son on saniye.
On you.
He's on site. Woo!
Göremeyeceksiniz.
Defuse. Oy. Arkadaşlar Odin Pro'su musun be? yüz kırk sekiz M S Odin Pro'su Berk Yüncü. Şakasız. Abi çok güzel.
Jump over that one.
<laughs> Pushluyorum ulan size.
Ne görecekler ki?
Sage heal.
Gelin lan buraya. Pushladım oğlum size. Burada beklemeyin. Aha!
Lan caz yapma, s**erim belanı ha.
Yok bir şey.
Aa, one more. <laughs> Ah be kanka, alamadım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Base. One H P Sage. Abi oynasanız alan. Daha ne kadar vurayım? Yani yüz elli pingle yedi killim var ama takımın on iki pingle bir tane bile kill'i yok abi şu jetin. Bravo lan sana. Tebrik ediyorum ben seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hello motherfucker.
Abi vallahi ben Odin almaktan vazgeçmem. Çünkü size ben bu Deli Pop'u aldıysam Odin'le de oynarım abi. Bu arada Odin harbiden Deli Pop'un kostümü çok güzel ya. Burada kesin ki birileri var ya. Nasıl olmaz abi?
Yani.
Bir alalım.
Şimdi çürü.
Şimdi bir aldık arkadaşlar. Beleş killimizi bir alalım. Hocam.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Come on guys, play. Please. One B. Çok güzel wall lan. Çok güzel bir wall lan. Harbiden on numara wall bu arada.
Anasını avradını. Koyacağım ya. Bir de doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir de doğru gitsin ya.
Kankam ama öyle bir çıkış nasıl yani? Nasıl instantly? Abi şimdi bir de A deneyeceğim. Hiç A gelmedim. Rakip takım da hep A geliyor. Ben B'de olduğumdan dolayı kardeşlerim gelin bana.
Yüzleri kızarsın.
Odin'le. Abi hiç eko kalamıyorlar ki rakip takım yani. Full paraları var. Bu biraz benim için problem. Kardeşlerimsiniz ya.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki? Bitti.
Böyle bir Odin'le taramacılık keyfi.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Biraz midde olma ihtimali.
Şok oku.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Oy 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 man.
Ayakta kalan son oyuncu.
That's right. Bu arada ben hani yüz kırk dokuz ping alıyor olmasam Vandal falan oynarım da ya Vandal gitmiyor ki mermiler. Yani çok zor gidiyor gittikleri zamanda da arkadaşlar. Onun için ben devam Odin'e. Otur tara kanka yani ve size Delipop Odin'i göstermem lazım. Benim için ama kankam. One more low H P.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
All in A. Two in. Oh man.
Ortada düşman var. Dolduruyorum.
One more.
Spike ortada düştü.
Nice. Oy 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 hemen. Helal size de yani.
Titriyecekler. Hepsi benim.
Onu sun sunarsam okeyim abi ben. Aa!
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Nasıl yani?
Bir düşman kaldı.
Nasıl yani? Nasıl öldürdüm ben onu?
Duman indi.
Pushing. Nice.
Ah be tatlım.
Come come come. Oğlum ben neyim böyle kanka? Ben makine miyim ya? Ben harbiden makine miyim arkadaşlar, yoksa bana mı öyle geliyor? Oh.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Nice. Helal size. Bravo size. Oo kardeşim benim, uyumlu setimizde bulduk abi, tertemiz kardeşimsin.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum pingime bakar mısın? Çok fazla ya.
Gözlerini kapatalım. Gözlerini kapatalım.
Kam kam kam.
Direnme.
I have an op mid.
Bir düşman kaldı.
Kanka pingim çok fazla be. Oh, nice. Helal lan sana. Bravo. <laughs> Bravo. Güzel güzel.
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Two hours later. Five hours later. Seventy-two hours later. The next morning.
Spike B'de düştü.
Market bende.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de bende. <laughs> Nice. Abi çocuk nasıl bekliyor orada? Ya aga be. Abi şuradan koştum. Şunu şöyle vurdum.
Ne görecekler? Gözlerini kapatalım.
Bir dakika bir dakika vuramadım.
Yok.
Niye bozdun oğlum? Bu maçı böyle kazanmak istemezdim ama kazandık abi. G G. Yani yirmi iki sekiz tane asist.
Saldıranlar kazandı.
Gayet tatlı bir maçtı benim için. Umarım siz de keyif almışsınızdır arkadaşlar. Evet, yine M V P şeklimizi her zaman olduğu gibi koyduk ve altı üç yaptık hesabı. Evet. Bir defa dört dört, bir defa üç üç, dört defa bu şekilde alınan ilk kan. Tur başı sıfır virgül dokuz öldürmeli. Toplamda yirmi adet ki sekiz tane asistli. Gayet güzel ve tatlı bir mücadelede yine elimizde setimiz var. Delipop Odin'imiz var. Delipop operatörümüz var. Gayet güzel bir hesap arkadaşlar. Eğer ki bana destek olmak isterseniz ve çekilişe katılmak isterseniz kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız sevinirim. Ucuz ve güvenilir V P alıp bana destek olmak isterseniz, Discord adresime katılmak isterseniz ve Twitch adresime gelmek isterseniz, biliyorsunuz ki yayınlar açıyorum arada sırada bir arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Önceki üç yüz kostüm hesabımla ranked gelmesini isterseniz bu videoya bol bol like patlaması beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Give it to me like.